Evet sevgili dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün beş Kasım iki bin yirmi beş günlerden çarşamba. Evet, bir çarşamba günü yayınıyla, sabah yayınıyla yine sizlerleyiz. Evet, bizi gerek yurt içi gerek yurt dışında izleyen tüm dostlarımıza Samsun'dan selam ve saygılar diyerek yeni vlogumuza başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi bugün evimizin ihtiyaçlarını almaya gidiyoruz. Onları alıp geleceğiz. Önce şuradan bir çıkalım. Nereye gidelim? Hele bir yola çıkalım da yol bize kendini gösterir diye umut ediyorum. Evet arkadaşlar, aramıza yine katılanlarımız oldu. Hepsine hoş geldiniz diyorum. Dediğimiz gibi bizi dünyanın her tarafından izliyorlar, takip ediyorlar, bize teveccüh ediyorlar. Allah hepsinden razı olsun. Sizleri canı gönülden seviyorum. Her şey, her şey gönlünüzce olsun diyorum. Hayata pozitif bakmak lazım. Çünkü pozitif bakamazsak, bakmazsak hayat çekilmez hale arkadaşlar. Bunu da söylüyorum. Evet, kaldığımız yerden devam edeceğiz de. Şimdi hava biraz bugün güneşli, belki bugün bahçeye inebilirim. Bahçede çalışabilirim diye düşünüyorum. Bunu da söylüyorum. Bahçede bitkileri bir elden geçireceğiz. Sökecekleri sökeceğiz diye düşünüyorum. Bu arada orada iki üç tane de fidanım var. Onları da köye götüreceğiz. Bazılarından haber almadım. Gelirse eğer oradan fidanlar sökeceğiz, köye dikeceğiz. Biliyorsunuz arkadaşlar, fidan dikme zamanı. Ekim'in on beşi ile Ocağın on beşinin arasında meyve fidanlar dikiliyor. Yani sökülüp bir yerden bir yere dikiliyor veya fidan alıp dikiliyor yani. Bunları da söyleyelim yani. Bilmeyen bilir de biz de biliyoruz da yani. Yani biz de sonra öğrendik bazı şeyleri de arkadaşlar. Ya buraya gelince her şeyi öğrenmeye çalışıyorsun. Hayat öyle yani. Ne diyelim arkadaşlar? Yola çıkalım mı? Evet, yola çıkalım. Kapımızı açalım. Kapımız açılıyor. Sonradan e, yayınımızı ön kameraya geçeceğiz. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Arkadaşlar geri geri, geri çıkıyoruz da sitemizin bahçesinden. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Kameramızı da Öne alalım. Bir ara verelim. Sonra devam ederiz arkadaşlar. Arkadaşlar sitemizin bahçesinden çıktık. Kapıda bir sıkıntı var da onu çözemedik. Ona bakmamız lazım. Şimdi arkadaşlar şöyle gidiyoruz ağır ağır. Şöyle gidelim ağır ağır. Eksiklerimizi alıp gelelim eve. Şimdi arkadaşlar çocuklar evde çalışıyorlar. Şimdi ekmek falan isterler. Onları da söylüyoruz. Şöyle ağır ağır gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar hava yine sert. Evet güneş var ama kış güneşi ama arkadaşlar hava yine sert. Sert olduğu için de bir şey yapamıyoruz. Arkadaşlar hayat kaldığı yerden devam ediyor. Yapacak da bir şeyimiz yok elimizde. Şöyle çıkalım. Arkadaşlar teybimizi de aldık oraya taktık da müzik çalamıyoruz. Ancak hızlı çekim yaparsak açıyoruz. Hızlı çekimde devamlı yapmak istemiyoruz. Çünkü seven var, sevmeyen var. Arkadaşlar bugün bura, bu, burada pazartesi buranın pazarı vardı da. Pazara gitmedik. Allah izin verirse, Cenab-ı Allah nasip ederse pazara da gideriz. Ufak tefek eksiklerimiz var ama alırız da. Şuradan gidelim arkadaşlar, değişiklik olsun. Böyle devam ediyor hayat arkadaşlar. Bunu da söylüyoruz. Samsun'da rutin hayatımız devam ediyor. Arkadaşlar burası İstanbul'a göre biraz daha yavan kalıyor. Burada söylüyoruz. Yani buradaki hayat İstanbul'a göre çok zayıf. Neden zayıf? İstanbul'daki hareketlilik burada o kadar yok. Ha şunu diyebilirsin bana abi. Merkezde gidin, merkezde yaşa. Arkadaşlar merkezde gürültüden patıdan kaçtım. Aha burayı yıkmışlar. Oo burayı ne yapmışlar lan? Arkadaşlar şimdi buraya bina dikerler. Çok da büyük bina dikerler buralara. Evet arkadaşlar buradan beri, Kışlaların alttan beri Odun pazarına indik. Oradan beri de şeye geçeceğiz. Allah izin verirse arkadaşlar. Neydi o? Karadeniz şeye geçeceğiz.
Santral'dan yukarı çıkacağız. Yaşar Doğu Mahallesi'ne geçiyoruz arkadaşlar. Burası Yaşar Doğu Mahallesi'nin olduğu semt. Evet. Samsun'da hayatımız bu şekilde günübirlik devam ediyor. Elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce size bir şeyleri anlatmaya çalışıyoruz. Bilemiyorum başarılı mıyız değil miyiz? Samsun'da hayat bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. İhtiyaçlarımızı alacağız. Eve geleceğiz. Yayınlarımızı da böyle yapacağız. Arkadaşlar normalde bir yayın atmamız gerekiyor. Ben size günde ee, iki normal video atıyorum. E, dokuz, on bilemedin on beşte yakın short atıyorum. Bence fazla atıyorum. Azaltacağım ben bunu. Şimdi biraz daha bu şekilde birkaç gün daha, bir ay daha belki gideriz ama bundan sonra normal döndüğüm zaman da videolarımızı günde bire düşüreceğiz. Efendime söyleyeyim. Evet. Şeylerimizde, shortlarımızda haftada bir iki atarız diye düşünüyorum. Ama arkadaşlar o kadar çok video içinde short çıkıyor ki ben onların müziksini açacağım arkadaşlar. Mesela e, öyle videolarım var ki gerçekten adamı duygusuna bağlıyor. Ben bunları da söylüyorum size. İnşallah, inşallah normale döneriz de yani şu anki e, yakın yayın akışımız biraz hızlıdır. Neden? Çünkü e, arkadaşlar istediğimiz seviyeye gelemedik daha. Yani benim takipçi say sayım gerçekten az arkadaşlar. Bunu da söylüyorum yani. Ben bin, bin sayıyla bin, yani bin aboneyle ben nereye gideceğim? Bin abone bana ne? Arkadaşlar bana en azından bana en azından arkadaşlar şöyle, şöyle en azından şey lazım. dört beş bin abone ol lazım ki ben normale döneyim. İnşallah o da olur arkadaşlar. Bunu da sizden bekliyorum. Şimdi bir ara verelim, sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, buradan alacağımızı aldık. Buradan ne aldık? Söylemez ayıp olmasın. Ekmek aldık. Domates aldık. Bir de göbek aldık arkadaşlar. Dört tane ekmek.
Bir göbek, biraz domates aldım arkadaşlar. yüz kırk lira tuttu. Şimdi buradan çıkıp dönelim. Şöyle aşağı gidip gelelim. Şuradan dönelim. Şöyle arkadaşlar. Yolumuza devam edelim. Evet, burası Yaşar Doğu Mahallesi. Yıltıraç Çınar Kültür Merkezi kavşağındayız. Buradan döneceğiz. Eve gideceğiz. Eksiklerimizi aldık arkadaşlar. Şuradan böyle çıkalım. Değişiklik olsun. Hep aynı yerden çıkıyoruz. Bir de buradan çıkalım arkadaşlar. Evet, Yaşar Doğu Kültür Merkezi önünden rampadan yukarı çıkıyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz burada cumartesi günü buranın pazarı kuruluyor. Şu yukarı bu, bu sokaklar aslında cumartesi günü giremiyoruz. Buralarda yoğun bir trafik oluyor arkadaşlar. Burada söylüyoruz. Evet. Eve doğru gidiyoruz. Arabamızı çalıştırdık. Eksiğimizi, gediğimizi alaraktan eve gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi dediğimiz gibi eksiklerimizi alacağız. Evimize gideceğiz. Allah izin verirse şimdi durmadan nereye gidiyoruz? Kışla tarafına gidiyoruz. Oradan da eksiklerimizi alalım. Oradan eve gidelim arkadaşlar diye söylüyoruz. Evet, geldik buraya. Burası da dediğim gibi cumartesi İlyasköy Pazarı'nın sokakları arkadaşlar. Burada cumartesi günü olduğu zaman buraya pazar kuruluyor. Ve acayip bir sirkülasyon oluyor arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Şöyle gidelim. Arkadaşlar göbeğe mecbur aldım. Şöyle göbek göbek diyorlar da. Göbeği de alayım dedim. Göbekte ne yaparlarsa yaparlar, yerler. Yeriz yani hep birlikte diye umut ediyorum. Arkadaşlar her yer işte böyle Samsun'da. Bunu da söyleyelim. Evet, takipçilerimize de teşekkür ediyoruz tekrar. Bizi izledikleri için, beğeni ve yorumlarınız için, bize destekleriniz için size teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Kanalımıza destek olun, beğeni yapın, yorum yapın. Abone olun. Rica ediyoruz. YouTube Aydın Çalhan kanalında kalınız. Çok şey mi istiyoruz arkadaşlar ya? Sizden para pul istemiyoruz. Sizden sadece bize manevi bir destek olun diyoruz arkadaşlar. Ne diyoruz yani? Manevi destekte hepimiz birbirimize olalım yani. Yani şu gök gibi altında kimimiz var? Kiminle dertleşeceğiz? Kiminle yerlik yapacağız? Bir de böyle düşünelim kardeşlerim. Yani ben sevmediğim şey insanın arkasından e, ulu orta veya kaba tabirle dedikodu yapmak hiç sevmediğim şey arkadaşlar. Ben sevdiklerimi de söylüyorum yani. Ben insanca, konuya insanca yaklaşıyorum. Herkesin kendine göre bir şeyi vardır yani. Kusuru vardır. Kusursuz dost arayan dostsuz kalır. Yani Yani hatasız kul yok arkadaşlar. Hepimizde bir kusuru vardır. Benim yok mu? Benim var. Belki benim şu dersin ki ben abi senin şu huyunu sevmiyorum. Şu senin huyun çok kötü diyebilirsiniz. Bunu da kabul ediyorum yani. Yani benim huyumu, suyumu siz de kendinize göre yorumlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Burada duracağız abi orada. Burada duracağız arkadaşlar. Döneceğiz. Döneceğiz arkadaşlar. Şuraya döneceğiz arkadaşlar. Şurada döneceğiz arkadaşlar. Şimdi geleceğiz. Şöyle duralım. Arkadaşlar bir ara verelim. Sonra devam ederiz. Evet. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buradan da şöyle mesela beş para aldık, ayran aldık, limonata aldık, eve gidiyoruz. Şimdi bugünlük alışverişimizi böyle kapatalım. Yolumuza devam edelim. Evet arkadaşlar şöyle gidelim ara. Evimize gidelim. Şöyle değişik değişik yol videolarıyla sizlerle de birlikte olalım diye tekrar söylüyorum. Bak karşı hamsinin kaz elli yirmi kilosu bedava yani. Bedava. elli lira kilosu bedava aslında da alıp yapacak kim yapar? Arkadaşlar gidelim eve doğru. Aslında elliye bedava hamsi de. Neyse arkadaşlar gidelim ara eve. Ee, böyle yayınımızı sürdürüyoruz. Evet arkadaşlar gidiyoruz ağır ağır. Bizi izlediğiniz için size çok ama çok teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar şöyle gidelim ağır ağır. Günlük rutin yayınlarımız bu şekilde devam ediyor. Dediğimiz gibi arkadaşlar evin ihtiyacı da bitmiyor. Onlar da alıyoruz. Eve gidiyoruz. Her gün size günlük değişik değişik videolarımızla yayın hayatımızı sürdürüyoruz. Umarım iyi bir yayın olur. İyi bir izleyici kitlesine ulaşırız diye düşünüyoruz. Aa, bizim şimdi arkadaşlar hayatımız bu şekilde. Ne yapalım arkadaşlar? Ne yapalım? Acil arabası gidiyor. Allah yardım etsin. Şöyle gidelim. Ne oldu la oğlum? Ne oldu? Ne oldu oğlum? Duramıyor yerinde. Şöyle gidelim arkadaşlar.
Arkadaşlar burada biraz trafik sıkışıyor ama geçeceğiz şimdi, şöyle gidelim arkadaşlar. Şöyle gidelim arkadaşlar. Evet, eve gidiyoruz arkadaşlar, şöyle ağır ağır. Eksiklerimizi aldık. Kahvaltımızı ne yapalım? Bugün de böyle olsun. Kahvaltı ne yapacağız, ne edeceğiz biz de bilemiyoruz. Arkadaşlar bilmiyorum. Hayat bir şekilde devam ediyor. Hani diyorlar ya, İnsanoğlu yaşadığı müddetçe her şeyi görür ve görüyoruz da yani. O yüzden arkadaşlar bir şey de diyemiyorum. Kaç dakika oldu bilemiyorum ama iyi, bugün de on üç dakika oldu. Akşama bunu tamamlarız, kapatırız. Akşama da Allah büyüktür arkadaşlar, ne yapalım. Günlük rutin yayınlarımız bu şekilde devam edecek. Evet. Yol durumu da görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Arkadaşlar şimdi bir ara vereceğiz. Sonra devam edeceğiz. Şöyle çekelim kamerayla. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Bahçeye döktüğümüz fasulyeler, yani çöpe gitmesin diye buraya döktüğümüz fasulyeler burada bitmişler. Evet arkadaşlar, bakın çiçeğe de gelmişler. Yakında bunlar dökerler. Hepsi de büyürler. Size bu güzellikleri gösteremedim arkadaşlar. Bugünkü yayınımız da böyle devam edecek. Arkadaşlar bunun altına fındık kabukları falan döktüm. Koçanlara fındığın ee, biliyorsun çotana şimdi duruyor. Çotana buraya döktüm ki arkadaşlar ee, gübre olsun diye. Hem gübre oldu hem de bak bitmeyen fasulye de burada arkadaşlar, bakın görüyorsunuz. Bu da bitmeyen fasulyeler. Bitenler de bitmiş. Arkadaşlar şimdi şöyle size göstereyim. Bakın burası fasulye yatağı olmuş. Şöyle bunlar böyle bol yine buraya diktik arkadaşlar. Evet görüyorsunuz.
Anlatmaya gerek yok diye düşünüyorum. Bakın arkadaşlar. Seyrek attığım yerlerde böyle seyrek olması daha güzel oluyor arkadaşlar. Bakın. Bunlar böyle burada bitmişler. Arkadaşlar şimdi size bu güzeli göstereyim dedim. Evet görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Arkadaşlar burada hortumumuz duruyor. Hortumu da kaldırmadık. Bu seneki işimiz allak bullak oldu. Evet fasulyelerimiz. Bunlar bu sene bakalım dökecekler mi? Dökülürse bir de göreceğiz. Döktüğünde de size bunun çekimini yapacağım arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. Evet bakın. Bakın arkadaşlar. Şu güzellikleri de bir de görelim dedim arkadaşlar. Bakın evet görüyorsunuz. Fasulyelerimiz. Arada da fındıklarımızın şeyleri de gübre oldu burada. Aşağı burada şimdi maydanoz var. İçeri giremiyorum fazla. Arılar burada basmış. Şimdi yanımda bir bir komşumuz arılarla haşır neşir oldu. Bakın aşağı görüyorsunuz arılarda. Fazla da giremiyorum içeriye. Burası maydanoz yeri arkadaşlar. Arılar da maydanozdan faydalanıyorlar. Bunu da size söylemedim. Evet arkadaşlar şöyle çekelim. Bakın buraya da fındık şey döktük. Arılar buradan rızıklanıyorlar. Bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi arabamın yanına gidelim. Arabamızın teybini çekelim. Size şöyle çekimlerimizi yaparaktan bugün dış çekimle kapatalım yayınımızı diye düşündüm. Arabamızın yanına gidelim. Şöyle. Size şöyle bir çekim yapalım. Evet arkadaşlar şöyle çekim yaparaktan gidelim. Şöyle. Evet bahçeyi de böyle uzaktan size göstereyim. Dışarıdan göstereyim size bahçeyi. Arkadaşlar bahçeye de giremedik. Bahçede şimdi bu şekilde duruyor. <clears throat> Yani buradan beri çekeyim. Bugünkü yerimizde böyle kapatacağız arkadaşlar. Şöyle. Bahçenin durumu da hiç iç açıcı değil. Burada <coughs> ayrıca burada çiçeklerim vardı. Çiçeklerimde hayat yok. Bir temizlik yapacağız, yapamadık. Evet size şöyle şu gösteremedim arkadaşlar. Evet görüyorsunuz bitkileri. Şimdi bir ara verelim. Arabanın teybini gösterelim. Şöyle. Evet arkadaşlar arabamızın yanına geldik. Arabamızın teybini size şöyle gösteremedik. Aşağı bu teybi de bu hafta, evet bu hafta da yaptık tabi. Bu hafta hepsini bu hafta yaptık arkadaşlar. Arabanın teybi de yaptık. Ondan sonra salı gününde, pardon pazartesi gününde çarşıya gittik. Çarşambaya sanayiye. Hepsi bir hafta içinde yapıldı arkadaşlar. Arabamızın teybi de bu. Şöyle de size göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şöyle. Şöyle. Şöyle arkadaşlar.
Böyle de volüm açıyorsun. Arkadaşlar şimdi ses veremiyorum. YouTube'da hemen telif hakkı olayı var, sorunu var. Aç arabamızdaki yağ sorununu hallettik de size kapatalım şunu. Şöyle çıkalım. Usta söyledi, dedi ki Aydıncığım dedi, Musa Usta söyledi. Bu akan yağlarda dedi korkma dedi. Onlar dedi karterde dedi e, şey kalan yağlarda dökülecek dedi. Bundan sonra yağ kesilecek dedi. Kesilmese gelirsin dedi. Bunu da size göstereyim arkadaşlar. Bakın yağlar buraya dökülmüş. Şöyle arabamızda. Şimdi bakacağız. Bundan sonra yağ gelecek mi gelmeyecek mi? Birkaç gün sonra belli olur arkadaşlar. Onu da size söylemedim. Evet, bunlar tamirden geldikten sonra dökülen yağlar arkadaşlar. Evet. Bir sıkıntı olmaz dedi. Normal dönecek araba dedi. Evet arkadaşlar. Geldi bir veda vakti. Samsun'dan size hayırlı akşamlar dilerim. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. YouTube Aydın Çalhan kanalında, kanalında kalın diyorum. Sizleri canı gönülden çok seviyorum. Sesimizin ulaştığı her yere bizden selam ve saygılar olsun diyorum. Veda ederken askerlerimize, polislerimize, güvenlik güçlerimize Rabbim hayırlı görevler nasip etsin. Ayaklarına Rabbim taş değdirmesin. Onları biz çok seviyoruz. Cenab-ı Allah'ım önce ailesine sonra vatanımıza, milletimize bağışlasın diyoruz. Evet, başka ne diyoruz arkadaşlar? Şu anda seyir halinde olan bütün kaptanlarımız var. Emektar şoförlerimiz var. Ekmeğini direksiyon başında kazanan değerli güzel insanlarımız var. Onlara da bizden selam olsun. Hayırlı yolculuklar, bereketli kazançlar Rabbim nasip etsin. Kazasız belasız sürüşler nasip etsin. Uykusuz yola çıkmayın rica ediyorum sizden. Ekmeğinizin peşinde olduğunuzu ben farkındayım. Fakat şöyle de bir şey var arkadaşlar. Ee, her meslekte olduğu gibi şoför camiasında kendi bilmediği insanlar var. Onlardan da kendinizi koruyun diye dua ediyorum. Allah'a emanet olun. Kanalımıza destek olun. Beğeni yapın, yorum yapın. Bütün şoför camiasına sesleniyorum arkadaşlar. Diyorum. Ben gibi emekliler var. Evleri kirada olanlar var. Çaresiz olanlar var. Allah onlara da yardım etsin diyorum. Evet, öğrencilerimize başarılar. Hoşça kalın, dostça kalın. YouTube Aydın Çalhan kanalında kalın diyorum. Tekrar Samsun hayırlı akşamlar diliyorum. Bay bay.